Anlayacağınız gibi her e, her e, listenin içerisinde olabilecek farklı mı farklı özel çalışmaları sizin için sıraladık. Evet İstanbul'da bu gece yine soğuk dedik. Serin bir İstanbul gecesi. Ancak içinizi ısıtacak güzel aşk şarkılarımız var. Haberiniz olsun. Aşktan korkup kaçmak yok yo. Yo yo buldum aşkın sinek buz etti anam tuz etti tarhana çorbama domatesi torbama koydum Kabuğunu soydum etek nerelerdesin böyle bir etek vermemelisin Ferekek merekek vermemelisin Polemikle ortamı germemelisin Selülit var biraz terlemelisin Bak bana yandan seveyim candan Sol ayağımdan titreme geldi Hava çok serin dekolte derin Görünüyor her yerin bana bir su verin Yırtmacı bacağı da kondurmuş Yaz günü havaları dondurmuş Kalbimi çoktan durdurmuş Suni tenefüs yap bana petek, Suni tenefüs yap bana petek. Suni tenefüs yap bana petek. Suni bana petek. Suni. Petek, suni.